Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sercan Güngör. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda çok değerli abim Devrim Salman var ve bugün onun dükkanındayım. Size çok güzel bir içerik çekeceğim bugün. Birazdan göreceksiniz. Nargile malzemelerini nereden tedarik ederim? Bana çok gelen bir soru Devrim abi. Öncelikle beni buraya davet ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Sana söz hakkı vermedim biliyorum. Hep yapıyorum bunu ama söyleyecek şeylerim var. Ondan sonra sana hemen döneceğim.
Tamam. Tamam. Sıkıntı yok.
Bu arada arkadaşlar bir önceki videodan biliyorsunuz bir çekilişimiz vardı. Kefo'nun elektrikli ocağı. O çekilişin kazananını da şurada aşağıda bir yere yazmış olacağım. Onun çekilişini yaptım. Aşağıda arkadaşımızın ismi çıkacak. Oradan takip edebilir. Ben de onun yorumuna zaten kazandığın gibi vesaire bir şeyler yazmış olacağım. Şimdi bugün ne yapacağız Devrim abi? Burayı enine boyuna kurcalayacağım.
Olur.
Dükkanda neler var? Metsan Nargile nerede, ne zaman kurulmuş hepsini seninle tartışacağız.
Olur. Memnun olurum.
Öncelikle ama ben burada neler var bir arkadaşlarımıza göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, Devrim abiyle birlikte Metsan'dayız. Zaten açılış videosunda söyledim. Direkt lülelerden başlıyoruz. Oblako'dan başlıyorum. Oblako şöyle bakıyoruz hemen. Şuraya zaten sen notlarını geçmişsin.
Evet.
İki tane modeli var. Buradaki modeller funnel modeller. Buradaki modellerse şöyle size göstereyim.
Kilo.
Killer modelleri, delikli olan modeller. Oblako fiyatı da şöyle 135'e görebilirsiniz. Burada ne var? Dumok.
Evet.
Dumok'ların karikatürlü modelleri var. Şöyle göstereyim. Üstünde fiyatı yazıyor. Bunlar da pünnel lüleler. 110 TL olarak belirlenmiş.
Dumok'un dark tütünler için olan lülesi.
Evet, burada dark'ı da mevcut. Arkada da renkleri de mevcut. Embry de güzel bir aslında takım markası.
Evet. Aynı zamanda lülelerini de.
Takımları da var. Lüleleri de var. Şunu özellikle çok beğeniyorum. 150 lira olarak belirlenmiş bir fiyatı var. Güzel. İçi sırsız bunun sanırım. Bir sırlısı da var.
Onun sırlısı da var.
Burada Embry'nin bir tane daha modeli. Bu daha farklı. Bu biraz da upgrade'e benzeyen bir delik yapısı var.
Genelde
Bu da 150 lira olarak belirlenmiş. Embry'de mevcut. Yorumlarda siz de belirtin, Gusto Life'ı biliyor musunuz? Tabii ki de biliyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir Rus markası. Bu Gusto Life'ın bu modeli biliyor musunuz bilmiyorum. İspanya'da Cazoleta diye bir marka var. Onun bir tane modeline çok benziyor ve çok sağlam bir lüle. Gerçekten ben çok beğeniyorum. Yani bunu ilk defa burada gördüğümde çok şaşırmıştım. Hemen yanında, bu arada fiyatı neydi abi bunların?
130.
130 TL Gusto Life olarak belirlenmiş. Da Vinci var. Da Vinci zaten.
Evet, Da Vinci. Da Vinci Terra ve Black olarak iki farklı modeli var.
Evet.
Terra'lar biliyorsunuzdur belki dünyada kusma yapmayan en iyi lülelerden biridir.
Da Vinci Terra'lar. Bunlar Terra diye geçiyor olması gerekiyor değil mi?
Evet, Terra. İçi sırlı olanlar Terra.
Fiyatını hemen alalım abi senden.
110 TL.
110.
Şöyle düşürmeyeyim diye yavaş yavaş koyuyorum arkadaşlar. Yanında yine Da Vinci'nin modellerini, arkada da renklerini görebiliyorsunuz.
Bilek modelleri. Taş lüleler.
Bunlar taş bowls. Evet. İçinde de şeyler var. Bunlara birazdan aşağıda geleceğim. Taş bowls fiyatlarını alalım hemen.
30 lira.
30 lira. Yana geliyorum. Metsan var. Metsan'dan önce buna bakalım.
Karma.
Karma, evet. Karma da Ukrayna'nın değerli takım markalarından birisi.
Evet.
Lüleleri de güzel. Gösterişli büyük lüle yapmayı seviyor aslında Ukrayna. Karma da onlardan bir tanesi. Fiyatı da üzerinde 150 TL olarak belirlenmiş artık.
Evet.
Metsan'dan biraz bahsedelim abi. Metsan lülelerinden.
Burada İzmir'de yaptırdığımız lüleler bunlar. Siyah kil kullanılarak yapıldı. Yarım sırlıdır lüleler. Yarım sırlı ve sırsız olarak da modeller var.
Pünnel olarak
Fiyatları 60 lira ve 70 lira.
arası değişiyor diyor.
Evet.
Solaris'in bütün renkleri neredeyse var.
Var. Solaris'in yeni modeli, Funnel modeli de var.
Ona hemen geleceğim ama şurada klasik Solaris bildiğimiz orijinaldir kesinlikle. Zaten ben Solaris bana hediye geldi. Metsan'dan geldi arkadaşlar. Biliyorum. Metsan'dan almıştı. Çok değerli bir abim bana hediye. Şu rengini çok beğeniyorum. Bunların fiyatı nedir Solaris'lerin?
90 TL.
90 TL. Okey. Ve evet, Funnel.
Evet. Funnel modeli 100 TL'dir.
Funnel modeli 100 TL.
Yeni çıkarttılar bunu.
Bunu ben hiç görmedim bu arada.
Yeni çıktılar.
Yeni çıktı ve sana gel.
Mami'nin iki modeli var. O da yeni çıktı. Mami'nin yeni modeli, bu kısa modeli.
Bu da derin.
Evet. Biraz daha derin.
Böyle Rus esintileri mevcut.
Evet. Mami aslında Ukrayna markası.
Aslında Ukrayna, evet. Evet, kesinlikle. Şöyle görebilirsiniz.
Bir yanda hatta çok yerde olmayan Mami'nin Turkish modeli var. Aradaki.
Şu olduğunu varsayıyorum.
Evet.
Şöyle çıkartacağım. Arkadaşlara gösterelim. Bu da Turkish modeli.
Evet.
İkiler neydi?
Bunlar da ithal ürünler ama no name diyebiliriz.
Burada Vortex görüyorum. No name diyebiliriz. Okey.
Yani çok farklı markalarda biraz daha ucuz, uygun fiyatlı lüleler bunlar.
Bunların fiyatları nedir abi?
Bunlar 30 ile 60 arası değişiyor.
Böyle bunların da fiyatı 60 ile 30 ile 60 arası değişiyor dedin.
30 ile 60 arası.
Kolos'tan başlayalım. Fiyatı nedir abi Kolos'un?
110 TL.
Kolos'un 110 TL bir fiyatı. Black Rabbit
Evet. 120 TL'dir onun fiyatı da.
120 TL.
Yanındaki Ares Baykuşlu modeli 170 TL'dir.
Evet. Bu Groot muydu bunun ismi?
Diğer karakterli, evet.
<laughs> Çok tatlı.
Onlar 200 TL. Şu aradaki model 50 TL'dir. Bu modelde Green Balls'un modeli 110 TL'dir.
110 TL. Bunlar Ares'in modelleri. Evet, Ares de çok beğendiğim, çok güzel tasarımları olan bir lüle.
Evet. Evet, iyi bir lüle markası. Evet, özellikle Brezil çok tutuyor. Ares Brezil.
Evet. Evet. 150 TL fiyatı etiketini görüyorum. Ares'in yine bir modelleri.
Hemen Obloko'ya benzer bir modeli. Bu da yeni bir modeldir.
Şöyle gösterelim.
Killer'a benzer ama bir tık daha şey, derin olmayan.
Evet. Evet. Evet.
Kokusu olun.
İspanya'da imal edildi onlar da.
Şöyle bakalım hemen. Kokusunun renkleri çok güzel.
Çok güzel.
Evet, çok tatlı. 90 lira olarak görüyorum.
Evet.
Doğrudur.
Doğru.
Doğrudur.
Bir alt sıradakiler genelde yerli modeller.
Taş bowls'lar. Şöyle hızlı gösteriyorum. Video hem lüleler çok uzun olmasın hem de çok şey var göstereceğim size. Taş bowls görebilirsiniz.
Aslında bu aradaki Ares'in lülesi.
Ares'in, evet.
Kia Sapo'ya benzer bir tarz lülesi.
Bir tık küçük kullanmışlar ama güzel olmuş.
Evet. Tek göz közlükle beraber çok uyumlu.
Uyumlu oluyor. ATE Adalya'nın, evet, artık Türkiye piyasasında hem takımları hem lüleleri hem de marpuşları hepsini göstereceğim.
Adalya'nın lüleleri. Evet. 3 çeşit lülesi var.
Hemen fiyat alalım.
65 TL'dir. Açılı delikli, düz delikli ve funnel olarak 3 çeşit lülesi var. Diğer Samsaris modelleri, silikon modelleri ve demin söylediğim gibi diğer uygun fiyatlı markalar.
Şöyle görebiliriz. Uygun fiyatlı markalar. Şimdi lüleler
Hemen altında közlükler.
bu kadar. Şimdi közlükler. Hemen közlüklere geçeyim. Çok közlük var.
Aslında daha fazla var. Biraz düzenlememiz gerekir. Şimdi böyle.
Evet, yani normal dükkan hali, kesinlikle normal.
Evet.
Burada elektrikli yanmazlarımız var, lotuslarımız var, renkli, renksiz, metal. Burada şey görüyorum. Bu KS Appo'lara veya lüle içi teller, şöyle çok karıştırmadan, bozmadan size göstermek istiyorum.
Lüle içi teller.
Değişik değişik HMD'ler burada mevcut. Abi bunların genel fiyat aralıklarını alalım senden.
Yani HMD'lerden bahsedeyim. 15 ile 35 arası değişiyor HMD'ler.
Evet.
Yanmazlarda biz hep çelik kullanıyoruz. Kesinlikle paslanan malzeme kullanmıyoruz. Bunların fiyatı da 20 veya 25 TL'dir. Bu rüzgarlıklı model mesela 25 TL, rüzgarlıksız model 20 TL'dir. Aynı zamanda yeni yaptığımız Holder modeli bu 20 TL'dir bunun fiyatı.
Evet.
Böyle cezveler de var. Bunlar da 10 TL civarında.
ATE'den başlayalım.
Evet, AT'de şu anda kampanya var. Bu pazartesi itibariyle kampanya başladı. Normalde 975 olan ürünler 750 TL, hatta havale indirimiyle 712 TL'ye geliyor. Modellerinde de 1950 olan fiyatlar 1500, havale ile 1400 küsur TL'ye geliyor.
Bu şekilde fiyat bilgilendirmesi de.
Evet, Nisan ayı sonuna kadar zannedersem kampanya.
Şimdi yanında 2x2 var.
Evet, Ukrayna markası gene.
Ukrayna markası, siz de biliyorsunuz arkadaşlar.
Yeni bir markadır.
Yeni marka. Bu takımla bir kere içmiştim. Taliyesini beğendim. Difrizörü de difrizörsüz takımlar için alabiliyorsunuz. 2x2 de bu şekilde arkadaşlar. Ve bir yan tarafı. Bakın burada kim var?
Medpeer. Tabii ki burada iki tane var, beyazlı siyah, ama depoda var abi değil mi şu anda?
Tabii tabii var. Tabii.
Depoda modelleri ve renkleri var. Şimdi Medpeer bence Best of Russian şu an. Yani en iyilerden bir tanesi.
Evet.
Çok keyif alarak kullanıyorum. Hemen Medpeer'in fiyatını alalım abi senden.
1600 TL havaleyle 1520'ye geliyor. Gene aynı şekilde sitemizde.
Havaleyle 1520. Bunları siteden de kontrol edebilirsiniz. Medpeer'da, Metsan Nargile'de mevfi. Aslında Arif ama ben Arfi diye aklımda kalmış.
Normalde Avrupa'da o şekilde isim söyleniyor.
Evet değil mi?
Arfi olarak okunuyor.
Arfi burada bir geçmeli cam var.
Evet.
Arfi şöyle göstereyim renklerini. Hemen şuradan fiyatına bakalım. 750 TL olarak belirlenmiş.
Şeffaf şişeliler.
Bunun modeli
Şeffaf şişeliler 750, renkli şişeliler 850 TL.
evet. Şöyle görebilirsiniz.
Böyle şerbetlikli modeli de var burada.
Çelik takım burada şerbetlikli modelinde.
Araya şerbetlik konulabiliyor. Vega.
Vega.
Evet.
Vega'dan biraz bahsedelim abi.
Kendi üretimimiz 304 çelik. 9'lu wash sistemi kısalabilir, uzayabilir, iç boru. Yani onun faydası içtiğiniz tütünü sertleştirmek veya yumuşatmak istiyorsanız o şekilde kullanabiliyorsunuz. Susturucu, tam tahliye, bütün özellikleri olan bir takım. Karbon marpuç başlıklı marpuçu, işte taş lülesi, yanmazı hepsi beraber çantasıyla beraber satıyoruz.
Fiyatını alalım hemen. Burada gördük ama 900 TL bir fiyatı var.
900 TL'dir.
Şöyle göstereyim hemen. Şöyle kısaca marpuçları da, ya bin bir türlü marpuç var. Bunların detayına girmeyeceğim. Bir sürü marpuç burada, silikon, deri hepsi mevcut. Benim de aktif olarak kullandığım ve kullanmaya da devam edeceğim bir marka. Burada Cocosoul'da şöyle gösterelim. 4 tane model var. En çok hangisi gidiyor abi?
26 milim en çok satılan model.
26 milim kafelerin tabii ki olmazsa olmazı.
Evet. Kare modeli.
Burada sipsiler.
Evet, askılı sipsiler.
ATH sırayla gidiyorum. ATH, Craft, bu ahşap,
Kırak. Ahşap. Gene bizim. Metsanlar.
Metsan,
Aradakiler yerli üretim.
Metsanlar,
Bir yanda da Yahya.
Yahya burada.
Aslında Amerikan markası.
Şöyle gösterebiliriz. Bunların hemen abi kısaca fiyatlarını alayım.
Bizim ürünlerimiz 10 TL. Ahşap başlıklılar 20 TL. Kraftlar 70 TL. AT'ler 65 TL. Yahyalar da 60 TL.
Da çeşitli nargile malzemeleri var.
İşte temizlik malzemeleri, diğer aparatlar, çoğaltıcı,
Temizlemek için. Nurgaz, yakıcı, kömür yakıcı vesaire vesaire. Burada sende mevcut.
elektrikli ocaklar, takımlar.
Klasik takımlar.
Evet, kahveci modeli dediğimiz modeller.
Şöyle size bunları kısaca göstereyim.
Yeni çıkan kahveci modellerinin kilitli modelleri.
Metsan'ın pirinç modeli.
Evet. 750 TL.
Delik takımlarımız burada. Vega içinde değişik değişik modeller var.
Kesmeçam, kızılçam, Midi modelleri.
Şöyle hemen bakalım. Midiyi biraz açalım abi.
175 lira midi 1 ve 2 en baştaki şişeli modellerimiz. 3 ve 4 185 lira olan model. Çantasıyla beraber komple takım halinde lülesi, maşası bu şekilde 185 lira.
185 lira bir fiyatı var.
Evet, kampanyalı bir modeller.
Şöyle fiyatları da burada. Kısaca gösteriyorum bunları arkadaşlar sizlere. Tütünler var. Bu tütünlerin hepsi resmidir, bandrollüdür.
Evet, FES, PLS, Rozanna üçünün de bölge bayisiyiz.
Abi çok teşekkür ediyorum. Bizi burada ağırladın. Beraber zaten şimdi çift elma içeceğiz.
Ben teşekkür ederim. Evet,
Şöyle göstereyim.
bizi tanıtma fırsatı yarattığın için ben teşekkür ederim.
Ne demek? Senin bizde emeğin çoktur. Dükkan harika. Burada birçok lüleyi, birçok nargile malzemesini bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere.